Merhaba arkadaşlar. Bugün Stanley FIFA 23 kariyere kaldığımız zaman tam gazdan ediyoruz. Arda arkası kesilmeyen maçlar müthiş mücadeleler derken Messi'yi dinlendirteceğim arkadaşlar bu maç. Kendisinin dinlenmesini istiyorum. Çok yoruldu çünkü. Havul da dinlenecek aynı şekilde. Bu maç birazcık as olmayan kadroyla oynayacağız. Dediğim gibi bunun sebebi de şeye dayanıyor. Hatta Abile'yi de Abile'yi almaya gel. formu iyi zaten şu an. Ya da alayım çocuğu ya sıkıntı değil. Yeter ki beni yüz yüzü şey yapma yani yüzü bırakma. Şu an bütün takım iyi açıkçası. Umarım pişman olmayız. Ya çok ardı ardına maçlar geliyor. Bir yandan ligde mücadele ediyoruz. Bir yandan kupa mücadelesi derken oyuncularımız yoruluyor. Bir de sol ve açığımız var. Kolu şey yapmaya çalışıyorum. Orta sahanın vazgeçilmez bir bitimi yapmaya çalışıyorum. Bu birazcık yoruyor bize. <laughs> Bakayım kluburucu şey kabul ettik de kluburucu bize ne diyecek? Formalar çok karışmış. Formalar çok karışmış. Hiç ayırt edemiyorum. Ya sıkıntı yok outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure the Oha. Ha, sıkıntı yok. Atarız. Messi de kulübesinde değil mi? <laughs> Bakayım. o Messi yok lan Drey. Adamı kadır dışı aldık doğru. Tamam sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halletmek zorundayız. bir deneme. Kafam kaşınıyor. Çok özür dilerim. Aniden durduruyorum. Farkındayım ama. Here's Alvarez you can't help feeling when you look at the table that when you're playing dominant football such as 60 points already took this season Atletico right Bartosz Timely intervention. Abi yap abi ya. Allah kahretsin yapma lan şunu işte. Ya benim şu hayatta gerçekten şans insanlar bana hep böyle yapmak zorunda mı ya? Şöyle ben sana güveniyordum ya. Tam tersteki alıyor olabilirim maçlar ama yani benim az kalecim sensin. Yapma işte şunu. Ne olur yapma. Bak beni zora sokuyorsun. Tak, <laughs> ağlama. Kalk, kalk sakın durdurma oyunu. Ah ulan. Offside mi değil mi anlamaya çalıştım bir anda. Bunu yeriz. Bizim kaleci kova şu an çünkü. Well as you can see the hosts have had much less of the ball, but their attacking play has been really incisive. It's been a really good display from him so far. it's really good without the ball, and the all-around performance levels have been high. Good it in really important piece of last ditch defending. Hadi lan iki tane açar, bir şey yapmayacağız. abi ne olur beni daha üstü bırakma. Bak yalvarıyorum. Bir tane daha yeme ben çevirin geri Ama sen yeme yani. Abi pas atıyorum, atmıyor ki ya. Bak bak atamıyor çünkü.

Hocam Fol mol bir şey yok mu ya gerçekten <gülüyor> <gülüyor> Üç gol. 3 gol yoksa Avrupa'yı unut. Üç gol ya da Avrupa. Sen bilirsin artık. Gene kimin ne kondisyonu kötü olun.

Space for Wolves out wide. And he cuts in from the wing. Oh, fine stop. Time for a change there. And now the delivery. Not all that convincing defensively. It looks promising. Well, this will help them get back into the game. Save, but still a chance. And well, a time for composure on the ball. Well, what a magnificent save that was. It really was top-class goalkeeping. Well in possession now and looking to create something of their own. And the pass could do damage. Oh, the keeper dealt with it. And the conditions look pretty good for the counter-attack. There were so many possibilities, but it didn't happen for them. So much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart. Well, what a bargain this is! He'll bring so much quality to this club, and he's a great character as well. Bravo. Really vital interception here. Çok güzel. Gonçalves basarsın da kim atabilir misin lan tek başına? Abi niye durdun? Adelen mi attı? Ne oldu? Niye durdun? Useful <laughs> play. <laughs> Abi. Alverizi çıkaracağım şimdi sınırdan ya. Gerçekten bu yani şu liderliği kendi elimle verdim ya ona kızıyorum. Başka şey değil. Munir. maneuver on Munir, making use of his physical strength to hang on to him. Well, this is the home, our home our of live football, our our EA TV, and we have more live La Liga action for you to look forward to. It's Getafe, and they'll be facing Espanyol. That looks a really entertaining game. Two good teams with two excellent coaches. I can't wait for that one to come round.

A out for them and away. And and to... his opponent in the nick of time. Well, it's just about a case of wall-to-wall -wall football live with us here on EA TV. Oh, he's in behind them here, Derek. Abi koşacak adam yok. Ben o kadar dakikada o kadar golü nasıl atacağım? Onu da bilmiyorum ki. <laughs> And he does produce the yellow card. Yeah, it certainly deserved the yellow. It's a poor challenge, you have to say. Trying pass. Bitti arkadaşlar zaten. Yani bunu hemen geçelim. Yani Getafe'den 5 yedik. Alaka seviyesi gebertti şu anda. 8'e düştük. 8'e düştük. 8'e düştük. 39 42. Nereden baksan ya yani şu an çok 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 zor. Çok zor. Martinez'i de Fernandez'i de aldılar zaten elimizden. Daha büyük bir takıma mı gidiyorsun? Şu andaki kadromuz bu şekilde. Fernandez'in gidişi kötü oldu zaten. Bunun haricinde şimdi kadroyu artık bir ayarlamanın vakti geldi. Ol gelecek. Ol'u bir türlü bek'e alıştıramadık ya. Beki alıştırırsak sol bek alacağım direkt. En azından savunma hattında da ama gerçi merkezi defansif orta saha eksiğim var benim. Benim bir merkezi defansif orta saha ihtiyacım var da. Ha Coppola varmış gerçi. Doğru ama Fernandes gidince Coppola geçecek zaten. Bu da öyle bir sıkıntı. Yo Figuero oynar. Bir kere oynayabiliyor merkezi defansifte. Tamam. Hala bir şansımız var. Şu maçı alalım ya. Bak bu zamana kadar iki maç geçtim bu arada.

Which ones are gonna stand out? Who will affect the game and who will have the greater desire? It should be a cracking game though. And back with Alvarez. Well read to ease the pressure. Okafor. Given away. paul Teammates available. He's using his body to good effect. Very welcome. Well you certainly can't underplay how proficient the home side are in front of goal. Just look at the record. Best in the lead, Stuart. Well, their forwards should be full of confidence. They've been in fantastic form of late, and it bodes well for the neutrals today. The <laughs> <place> to <get gülüyor> satın almaları kötü oldu ya. Fernandez gitmek istediği için gönderdim bu arada. Do from here, Hı. making the goalkeeper's life simple. That should be hit in the back of the net. That was a big, big chance. Much continue. An important interception. Oh, good play, this real chance and a wonderful diving save to deny the opportunity. Now, sending it in. Bu still dangerous. Bula. Okafor. Well, they have the ball once more. Ben oraya oynayacağını hiç düşünmemiştim. I don't know if the target from there. Bula. In a position from which they could potentially do a bit of damage here. But it fizzles out thanks to that piece of defending. And providing width.

geçemeyeceğim. Geçsem bile bir yere çıkamayacağım. Oğlum vur sana vura bastım bu. Don't lie. it's been very tense and an even battle so far but neither side has played with enough quality to pose a real threat going forward and that needs to change. It's got to be. Oh, incredible save and he's out any sign of Çıktı çıktı. Hemen uzat. Oğlum o kadar değil be. Niye o kadar çabuk bitiriyorsun? <laughs> Kafor. plenty of options crossed accurately towards the far post and under pressure that was a fine claim he's given it away Jordi Mbula well, plenty of reports out there on the sports blogs, tabloids, and social media that Borussia Dortmund may well be getting an exciting new addition to the squad. Stuart, interested to get your thoughts. Well, the fee talked about to around £30 million, which in my eyes is just about spot on for a player with his talent. Now a matter of whether Real Madrid find that acceptable. And Oh yeah? base here on the possibilities İyi attı ya. kaç maç He's under so 21 golü var ha. Aslında normalde daha fazla atardı da benim engelledim birazcık. Messi, Alves, an alert intervention, so a half an hour remaining, and still for them to produce something exciting, oh that's textbook goalkeeping, they've decided that now is the time to go to the bench, keen to take it short here, Abi adam göte bala kaydı. Yemin ediyorum göte bala kaydı. Well, he'd of live football to come right here on ea tv and i very much hope you can join us for this game and what a game must score chukka so the guns are ready with the lead standing at 2-0

And he spilled that one. There That's very effective. Oof. Good high pressing. Cortez. Saavedra. It's looking promising. +1 verdi gene kafayı yerti yine. You know someone Ya. Oh big opportunity. Aa. Maçı gene gene önde bitirdik. Tengo varias preguntas que hacerle, pero antes me gustaría darle las gracias por su tiempo. Ya, tamam. Muchas gracias por la respuesta. toma ¿qué, la le Neyse bir sonraki bölüme izleyeceğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.